Bu alanda gerçekleştirilen uzun soluklu çalışmalarımız, projenin her aşamasında titizlikle kayıt altına alındı. Bu süreçte geçmişin izlerini korumak ve gelecek nesillere aktarmak adına büyük bir özveriyle hareket ettik. Böylece sadece bir mimari yapı olarak değil, aynı zamanda bir hafıza ve kültür taşıyıcısı olarak önem arz eden bu anıtı yaşatmak için sarf ettiğimiz çabaların hiçbir zaman unutulmamasını amaçladık. Bu restorasyon projesi sadece bir anıtın fiziksel olarak onarılmasından ibaret değil, aynı zamanda kültürel mirasımızı koruma ve gelecek nesillere aktarma çabamızın bir yansımasıdır. Bu süreçte geçmişle gelecek arasında köprü kurarak bu anıtın hikayesini ve önemini yaşatmayı umuyoruz.